Güneş, dünya ve ay modeli getirdim size. Biz normalde güneşi elimizde tutamayız, dünyayı da elimizde tutamayız ama size göstermem gereken bazı şeyler var. O yüzden bir model üzerinde anlatacağım, tamam mı? Şimdi güneş bize ısı ve ışık veriyor, değil mi? Gökyüzü aydınlanınca ne oluyor? Her yer ısınmaya başlıyor. Dünyamız peki o sırada ne yapıyor? Dünyamız bakın, buradakiler gündüz okula gidiyorlar çünkü güneş orayı aydınlatmış. Buradakiler ne yapıyor? Karanlıkta kalıyor, değil mi? Karanlıkta kalınca ne oluyor? Gece oluyor. Ya ışıkları açıyoruz ya da yatağa gidip uyuyoruz.
Ya ışıkları açıyoruz.
Evet, ışıkları açıyoruz. Sonra uykumuz gelince de gidip yatıyoruz.
Ya ışıkları açıyoruz.
Buradakiler gece olduğu için ne yapıyorlarmış? Uyuyorlarmış. Peki yavaş yavaş dönüyor dünyamız.
Oo, yavaş yavaş yürüyor.
Dünyamız dönerken ne oluyor? Yavaş yavaş gökyüzü, gökyüzü aydınlanıyor.
Yavaş yavaş yürüyor.
Bakın buradakiler artık okula gitme zamanı geldi diyor.
Kendi kendine.
Güneş çıktı.
Okula gidiyor.
Haydi giyinelim deyip ne yapıyorlar?
Gidiyor.
Okula gidiyorlar.
Okula gidiyor ya, evet.